Bunun malzemesi kontaplak. Gene ahşap, ceviz kullandığım malzemeler. Tabii bu biraz ince işçilik istiyor. Zaman da çok aldığı için fazla uğraşamıyorum. Atölyem de dar. Bunlardan birkaç tane yapmıştım. İşte ikisi duruyor. Birini de işte Atatürk'ün Selanik'teki köşkünü yapmıştım. Bunu Bahçesaray'ın bölük komutanına verdik bundan birkaç yıl önce. Bu çatı aksamında kullandığım malzeme oluklu mukavvanın içi. Temizlenmiş içi. Vernikle boyayınca, kaplayınca oluklu saç görünümü verdiği için bunu kullandık, bunu tercih ettik. İşte gördüğün gibi içine perdelerine kadar asmışız. Tabii bunlar böyle biraz uzun işçilik isteyen işler. İnce işler. Küçük parçalardan oluşuyor. Biraz sabır istiyor. Bu çizimlerini hepsini elle çizmişiz. Bu balkonlarının çizimlerini falan elle çizmişiz. Herhangi bir yerden faydalanmam değil. Kafamda tasarlayıp oturup kafamda tasarladığım evler yani maketler. Herhangi bir yerden böyle esinlenerek yaptığım bir şey değil. İşte kafamda oturup kafamda ne tasarladıysam onu yapmışım. Daha doğrusu hayalimdeki evleri yapmışım. <clears throat> Bunlar kaplama malzemesiyle yapılan süslerdir, desenlerdir. Bu da ağacın orijinaliyle yapılan desendir. Orijinal ağaçla yapılan desendir. Bak bir de burada var. Ha, bu lale attığımda ağacın orijinalinden yapılan desendir. Bir de böyle denemeye çalıştık. Tabii bunların böyle bu göbeklerine falan atılacak. Bunlar daha bitmiş hali değil. Bitmemiş halidir. Şu anda üstünün zımparasını yapıyor. Çok şey mi? Konuşacak bir şey bulamıyorum. İşte malzeme bulamıyoruz. Bu ufak malzemeler için menteşe, kilit bu bölgede bulamıyoruz. Uzak yerden de getirme imkanımız olmuyor. Çünkü büyük menteşe olmuyor bunlara. Dersin.
Neyse.
Ya benim bu atölyeyi işletmemdeki amacım hem kışın boş zamanlarımı değerlendirmek, hem de yani işin doğrusu, işin aslı, yani ahşap hayatımızdan çıktı gitti. El sanatı hayatımızdan çıktı gitti. Tamam mı? Bir nebze olsun yani elimizden geldiği kadar, kasbelkader ne yaşatabildiysek, yani ahşap işçiliğini biraz canlandırmak, başka bir şey değil. Bunlar tamamen ceviz ağacından yapılmış malzemeler. Yani cevizin kendine has bir özelliği var. Kendine has desenleri var. Bu desenler özellikle başka ağaç kullanmıyorum. Yani bu desenler öne çıksın diye. Ceviz işçiliği yani sanatı gösteren bir malzeme. Ceviz ağacı sanatı gösteren bir malzeme. Şuralara attığım desenler ise ve bu kenarlara attığım desenler ise kaplama malzemesiyle, şurada gördüğün şu kaplama malzemesinden atılmış desenler şöyle. Şu malzemeden atılmış desenler sadece cevizle ve bu kaplama malzemesiyle cilalayarak, başka hiçbir yan ürün kullanmadan. Orijinal, organik bir malzeme yani. Böyle genelde süs eşyasına yönelik ve oyuncak işine yönelik. Çünkü çocuklarımız plastikle fazla haşır neşir oldular. Ağaç daha sağlıklı, daha sıhhatli. O yüzden ağaçla uğraşmayı tercih ettim. Plastiğin biraz ne gücümüz yettiğince ne kadar önüne geçebilirsek plastiğin önüne geçmek için. Yani çocuklarımız biraz ağaçla oynasınlar, ağaç oyuncaklarla oynasınlar. İşte karyolalar yapıyorum orada gördüğünüz gibi. Böyle evlere süs olarak sandıklar yapıyorum. İşte böyle sandalyeler, beşikler, oyuncak tahtalar, ekmek tahtaları, işte salata tahtaları ev gereci olarak, ekmek tahtaları ev gereci olarak, böyle dokuma dezgahları, hepsi ağaçtan. Böyle çocuklara yönelik oyuncaklar, kız çocuklarına yönelik beşikler, bu tür şeylerle uğraşıyorum. Hem boş zamanlarımı değerlendiriyorum, hem de aileme katkıda bulunmuş oluyorum.
Sadece bu işle uğraşmıyorum.
Benim asli işim ziraat.
Fide yetiştiriyorum. Sebze üretimi yapıyorum. Fide yetiştirip satıyorum da. Domates, biber, patlıcan, salatalık fideleri yetiştirip satıyorum da. Yani benim asli işim o. Güzün bostan bittikten sonra, sezon bittikten sonra boş kaldığım zaman bu işle uğraşıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Rengi kendine has rengi deseni görüyor musun? Ne kadar mükemmel. Hiçbir ağaçta bu deseni bulamazsın. Hiçbir ağaçta bu rengi bulamazsın. Tabii diğer ağaçlara göre ceviz pahalı bir malzeme ama hiçbir ağaçta bu özelliği bulamazsın. Kendinden desenli, yani desen atmana gerek yok. Böyle gene kaplamayla desenler atmışım. Süsleme atmışım. Şöyle bak, her tarafındaki ağaçlar cevizden, orijinal cevizden. O yüzden cevizin kendine has desenlerini böyle ayaklarını çekersen kendine has desenleri kendini gösterecektir.